Merhabalar, bu videoda Yengeç, Aslan ve Başak burçlarını on beş yirmi bir Şubat haftasında nelerin beklediğini konuşuyor olacağız. Yengeç burcu ile hemen başlıyoruz. Pazartesi, Salı ve Çarşamba günleri on beş, on altı, on yedi Şubat tarihlerinde gökyüzünde Mars'ın Jüpiter'le olan uyumlu açısıyla birlikte ikili ilişkilerde yeni tanışmaları destekleyen, eylem adımlarınızın arkasında duran bir enerji var aslında. Dolayısıyla eğitimlere başlayabilir, seyahatlerden faydalanabilir, internet sitenizi yaptırmakla ilgili bir takım işlere e, başvurabilir ve bu alanlardan faydalanabilirsiniz. Kesinlikle görüşmeler alanı aracılığıyla mutluluğunuzu arttıracak ve inancınızı kuvvetlendirecek bir haftadasınız. Nitekim söylemleriniz de aynı bu şekilde olacak ve hayatınızdaki insanlara karşı bazen abartma eğiliminiz olsa da bu hafta için söylüyorum. Genel olarak aslında içinizden geldiği gibi paylaşımlarda bulunacak ve inançlarınızın arkasında duran bir pozisyonda olacaksınız. Eğer ki ilişkiniz varsa ve bunu ciddileştirmek istiyorsanız aynı şekilde teklifler ve kutlamalara açık bir haftadasınız sevgili yengeç. Hafta sonuna dek Mars'ın ay düğümleriyle olan uyumlu açısıyla birlikte kardeşleriniz, yakın çevreniz, yakınlarınızı ilgilendiren ilişkilerinizde yeni kararlar alabilir. Özellikle beklediğiniz ya da beklemediğiniz kadersel olarak gelen bir takım teklif ve fırsatlara açık olduğunuz için bunları değerlendirmeye alabilirsiniz ki bu da harikadır. on yedi Şubat Cumartesi, on yedi Şubat Çarşamba günü pardon, Venüs Kova burcuna geçiyor ki zaten Merkür de Kova burcunda ilerliyordu ve Kova'daki Venüs ve Merkür'ün geçişiyle birlikte özellikle artık miraslar, nafaka, burs, prim ya da ikramiye gibi toplu paralardan faydalanabilme lüksünüz oldukça artıyor. İlişkilerinizde belki biraz daha kıskançlığınızın ya da sezgilerle her zamanki gibi hareket etme özelliğinizin daha yoğun bir şekilde vurgulandığı zaman, dolayısıyla özellikle arkadaşlık ilişkileriniz ve en yakın yani özel ilişkilerinizde biraz daha serbest bırakmak, biraz daha olayların arka planını araştırmamak, rahat bir kafayla ilişkilere yaklaşmak, arkadaşça paylaşımları arttırmak ve birlikte gezmek, birlikte eğlenmek belki daha faydalı olacaktır. Zaten iş görüşmeleri ve finansal konularda oldukça başarılı bir haftadasınız sevgili yengeç. Ve Aslan on beş yirmi bir Şubat haftasında pazartesi, salı ve çarşamba günleri, yani on beş, on altı, on yedi Şubat günlerinde gökyüzünde Mars'ın Jüpiter'le olan uyumlu açısıyla birlikte evle ilgili düzenlemeleri, banka alım satım işleri, kredi çekmek gibi parasal konuları destekleyen yeteneklerinizle aslında göz dolduracağınız ve bu yeteneklerinizi kullanarak hem iş görüşmelerinde hem de iş hayatınızda ön plana çıkacağınız bir zamandasınız. Yeter ki geçmiş meseleleri bugüne taşımayın ve bir adım atarken geçmişi düşünerek bunu yapmayın. Aslında çok kuvvetli olduğunuz, kendinize inancınızın, kendinize olan güveninizin arttığı bir haftadasınız. Bunu umarım ki olumlu anlamda değerlendirme fırsatı yakalarsınız. Hafta sonuna dek Mars'ın ay düğümleriyle olan uyumlu açısıyla birlikte beklediğiniz ya da beklemediğiniz şekilde bir alım satım işiniz gerçekleşebilir. Bir yerden beklediğiniz para gelebilir ve kadersel tanışmalara ya da rastlaşmalara oldukça açık bir zamanda olduğunuzu da belirtmeliyim. on yedi Şubat Çarşamba günü Venüs Kova burcuna geçiyor ki Merkür de zaten Kova burcunda birkaç gündür on dört Şubat'tan beri ilerliyordu. Bu geçiş sizin çok işinize yarayacak çünkü Merkür ve Venüs şu anda evlilik, ciddi ilişkiler ve yakın ilişkiler alanınızda ilerliyor. Dolayısıyla bu zamandan sonra artık danışmanlık almak, avukata başvurmak, menajerlerle olan ilişkileri düzeltmek, evlenmek, <laughs> nişanlanmak, yeni insanlarla ciddi ilişkiler kurmak sizin için çok daha kolay olacak. Yakın dostlarınızla arayı düzeltebilir. Hem sevdiğiniz insan hem de dostlarınızla inanılmaz eğlenceli etkinliklere ya da davetlere katılarak haftayı süper bir şekilde geçirebilirsiniz sevgili Aslan. Ve sevgili Başaklar, on beş yirmi bir Şubat haftasında pazartesi, salı ve çarşamba günlerinde Mars'ın Jüpiter'le olan uyumlu açısıyla birlikte ikna etme kabiliyetlerinizin yükseldiği, görüşmelerden fırsatlar elde edeceğiniz, bir şekilde inancınızın, kendinize güveninizin inanılmaz derecede arttığı, seyahatlerin yaşamınıza geldiği, eğitimlerin yaşamınıza geldiği ve felsefeniz ya da tecrübelerinizle diğer insanları çok daha kolay bir şekilde hem iş hayatınız hem de özel hayatınızda etkileyeceğiniz bir zamandasınız. Özellikle yakın çevre ilişkilerinizde bazı karışıklıklar varsa, buna yakın çevre derken akrabalar, kardeşler ya da komşular da dahil oluyor. Bunları çatışmayla birlikte çözümleme fırsatına bu hafta genelinde sahip olacaksınız. Hafta sonuna dek Mars'ın ay düğümleriyle olan uyumlu açısı gökyüzünde etkin olacak. Özellikle kendiniz o kadar şanslısınız ki bunu belirli bir çerçeveyle sınırlandıramayız. Parasal fırsatlar ya da örneğin aşk hayatınızdaki fırsatlar diyemeyiz ama genel olarak kadersel olarak bir şans haftasındasınız ve karşılaştığınız insanlara çok dikkat edin, görüşme tekliflerini mutlaka değerlendirin ve her şeyi bir fırsat olarak görüp gerisini çok da planlamadan, düşünmeden bu hafta genelinde olayları akışa bırakın ve çok etkili tanışmalar yaşayacağınızı ve görüşmeler yapacağınıza eminim. on yedi Şubat Çarşamba günü Venüs Kova burcuna geçiyor. Merkür de zaten Kova burcunda ilerle, ilerliyordu on dört Şubat'tan beri ve günlük hayatınızda artık biraz daha sanat, hareket, sosyal ilişkiler, arkadaşlıklar, estetik ve uyumun geldiği bir zamandasınız. Bu tabii ki öncelikli olarak sizin hem sağlık ve moral durumunuzu hem de iş hayatınızı olumlu anlamda etkiliyor. Özellikle iş seyahatleri yapmak, işle ilgili görüşmeler yapmak, arkadaşlarınızın size gerekli iş bağlantılarını kurdurması, bazı kişisel gelişim ya da yurt dışı bağlantılı işlere bağlı olaylar ve eğitimlerin günlük hayatınıza gelmesi, buna bağlı olarak da gelirlerinizde çok büyük olmasa da küçük küçük artışları bu hafta genelinde bekleyebilirsiniz sevgili Başak. Belki tansiyon ve baş dönmelerine, yani vertigonuz varsa mesela dikkat etmeniz gereken zamanlardasınız. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.